Çaresiz bir derde düştüm. Dediler, sensin derdimin dermanı, canım efendim. Vuslata ermek ister gönlümün sesi. Yollarım kesildi, canım efendim. Sildi dediler beni gönül defterinden. Mürekkebi kurudu, yazmaz artık seni can hanesine. Yüzüm bu yüzden gülmüyor, canım efendim. İçimdeki güller bir bir soldu. Mevsimim ilkbahardı, kışlara döndü. Ha bugün, ha yarın dönecek dediler. Artık umudum kalmadı, canım efendim. Sensiz teselli olamadım, benim can efendim, can efendim.